Merhaba. Bugünkü videomda sizlere yeni aldığım Lil's Pet Shop seti göstereceğim. Şöyle setimiz.
Şurada hani şu kafa var ya, burada bunun gövdesi. Burada da bunun gövdesi var.
Zoe Trent ve Philip'le Bodrut. Zoe Trent kalacak ama bunun adı ne olsun diye bana yazar mısınız? Biz ama açmadan önce kutuyu birazcık size göstereceğim. Galiba bunlar birbirini seviyor. Paris falan var arkada.
Evet.
Yine böyle şöyle gösteriyor oyun uygulama Game Special Game Over oyunun adı. Ben oynuyorum. Falan yani.
Sonra var tablette.
Ve burada da resmi sitesi yazıyor. Her neyse.
Biz açalım.
Şimdi bunu açalım. Bu arada arkadaşlar biz bunu internetten sipariş ettik. Ve bize bugün kargoyla geldi. Bir de Deko Miniş ben sipariş ettim. Ama onu aynı yerden etmedim. O yüzden biraz daha sonra gelecek. Ve 3 tane çıktı.
Şurada
İlk şunu açacağım.
açayım ben hemen abla.
Aç yoksa ben açamayacağım. Açtık.
Açtık. Bunu zaten biliyorsunuz.
Evet, herkeste olan bir şey. Ve
Bizde bu var hatırladığınız gibi.
şu var. Bir de şey var. Bu olacak yakında. Blight'ın odası ya da bu. Ya bu ya bu.
Ya da bu ya da bu.
Şu üçünden biri yani.
Ya da şu. Ve biz bunu sipariş edeceğiz.
Evet. Edebiliriz. Etmeyebiliriz. Ya buna sipariş edeceğiz ya buna ama ne olacak daha bilmiyorum.
İşte arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir de böyle var. Bu vardı ama biz bunu istemedik. Bunu istedik.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ilk olarak şunları, yani kızım Zoe Trent'in şöyle bir kolye bu galiba ya.
Şöyle bir bileklik var galiba.
Evet.
Bir de
Bence o şey bileklik değil, boynuna.
bu taç. Erkeğinkileri şöyle bir şapkası var erkeğin.
Ay çok güzel.
Şöyle bir kravat gibi bir şey.
Bence bu papyon bu şey.
Bu böyle bir boynu.
Bence atkı. Sizce? Bu bence papyon. Bence papyon ya.
Bu kurdele çıkmıyor. Çıkart.
Bu şimdi erkek için mi? Hay Allah.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar makasla kesiyorum. Hepsini çıkarttım.
Dönüyor.
Çıktı ve şimdi bunlar. Evet, erkeğin böyle. Bu kafası çıkıyor. Bir çıkartıp bununla bunu değiştir. Evet arkadaşlar, çıkardım gördüğünüz gibi. Çok iğrenç. <laughs> Güzel durmadı, beğenmedim. Pembeyle yazmışlar, bakar mısınız?
Arkadaşlar.
Bence ben bunu geri...
Zoe.
Evet arkadaşlar, Zoe Trent'in <coughs> kafasını çıkartacağız. Ve şu
Gövdesi.
gövdesine bak, onu takacağız işte. Seninki zor çıkacak.
Evet arkadaşlar. Çıkarttık ipini. Vallahi iyice, yani aslında güzel durdu da şimdi de şu gidiyoruz, bunu takalım.
Evet arkadaşlar, işte Zoe'miz. Trent. Zoe Trent yine çok süslü. Ama az önce ben bir halt ettim. O kafasını kopardım hem de yayıyla. Sizce onu nasıl takabilirim? Yani sizin başınıza geldiyse lütfen bana söyleyin. Çünkü şu an takamıyorum ve annem öğrenirse beni döver. Bunların iplerini çıkardım. İpleri vardı. Kafasını falan çıkardım. Onun kafası yayıyla beraber çıktı.
Evet.
Kafasını sokamıyorum. Her neyse. İyi minişler.